Merhaba millet, bugün sizlerle C S G O'da ilginç bir şey yapacağız. Yanımda bir arkadaşım var, Serkan, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Utanma, çekinme, konuş.
Yok ya.
<laughs> Şimdi ne yapacağımızı anlatayım. Ee, şu an görmüş olduğunuz gibi ben skinleri Serkan'a veriyorum. Bunları gönderiyorum Serkan'a. Serkan da bana bunları geri gönderecek. Ben de herhangi bir tane C S G O serverına girip e, şey yapacağım işte. İşte böyle onları kabul edeceğim. Sol aşağıda da takastan gelen itemler gözükecek. Umarım Serkan çalmazsa videoyu <laughs> çekebileceğiz. Bakalım, gönderdim kanka, sen kabul et. Ben bir tane server'a gireyim.
Tamamdır.
Beyler skin isteyen var mı? Nasıl dövmezler ya?
Yolladım.
Oğlum ben oynamak istemiyorum ya. Yolladın mı? Beyler skin isteyen var mı? Dağıtıyorum.
Güzel bir şey var mı?
Kanka P iki yüz elli var, kum fırtınası.
Bayağı güzelmiş ha.
İstiyor mu bak, bir şeyler daha yollayabilirim.
Ya ne yollayacaksan yolla ya. He.
İste, istemiyorsan sen bilirsin yani.
B T basacak item varsa yollasana bana, ekledim.
<laughs> Dur dur. Ya bunlar var, çok bir şey yok.
Bu, <laughs> Vulkan at Vulkan.
Abi ciddi miyiz ya? Şu an videodayız büyük ihtimalle. Batuhan abi.
Al işte Batuhan abi.
Batuhan Büyük.
İlk geldiğinde var ya, benzettim hani bir tane daha videosu vardı ya.
<laughs> Bu mu?
E, aynen bir videosu daha var.
Hatta şu an diyor aa, fark ettiler falan diyor videoda böyle gülüyor.
Aa fark ettiler, lanet olsun. Oğlum ben değilim lan.
Ne diyor?
<laughs>
Oğlum ben değilim o.
Yani bayağı belli şu an ya sesin.
Nasıl belli aman abi, sallama ya.
Aynen aynen.
Küfür etme, küfür etme.
Abi başka bir ses yap. Başka bir ses yap. Değiştir bakayım.
Beatbox yapsana. Beatbox.
Beatbox yapamıyorum ki, bilmiyorum.
Yayıncı bu oğlum.
Oğlum çıldırıyorum ya, yok artık.
I P'ye attım, itemleri de atıyorum.
Tamamdır.
Kanma.
Çıksın mı yani? Yapayım mı şu anda?
E sen mi? Sen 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 yap yap yap.
Aha, hani dur bakayım.
İpli verdim onu sana.
Selam beyler.
Var mısın?
Oğlum o ne lan? Şşt lan. Abi bir tane Glock atar mısın abi Allah'ın. <laughs> Çete bak. <laughs>
Ne kazanırlar mı?
Nasıl ha?
Dolgu dolgu T H bahis A
Delirdi.
Abi bir tane daha kes.
adres.
Dur siteye geçeceğim.
İlk mermiyi kapana mı salmamı
Loot'un
O...
istiyorsun, havaya mı salayım?
Nasıl kazandı? <laughs>
Sezon hesabı anlarım.
Abi çok iyi.
Abi e, arkadaş ekliyor.
Yemin etsene.
Vallahi billahi.
Ananı satayım, aklıma mükemmel bir şey geldi. Şey diyeceğim. Glock Fade kop item kopyalama buldum.
Çıktım bu serverdan.
Glock Fade <laughs> kopyaladım beş tane.
Nasıl lan?
Adamlara diyeceğim ki Glock Fade'im vardı bir tane, beş tane yaptım diyeceğim.
He.
Oha.
<laughs> Ulan ya.
Dur bakalım.
Bizim arkadaşlık.
Selamünaleyküm.
Oğlum benim mouse'da bir sıkıntı var ya. Dur bakalım.
Beyler C S'de item kopyalamayı buldum. Allah çarpsın ha. İtem kopyalamayı buldum. Kop göstereyim mi?
Bak bak.
Bu ananı sikeyim dur. Dur. Heyecanlandım dur.
Benim lan benim benim, tamam sakin ol. <laughs>
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ağlayacağım.
Niye ağlıyorsun sakin? <laughs>
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hocam abi.
Serkan duyuyor mu?
Anladım. Anladım ne?
<laughs> Aynen akşam izlersiniz.
Abi adam beni ekledi lan, kalbim duracak amına koyayım.
<laughs> Hadi bay bay. Oğlum ne yapayım, çıkmam lazımdı. Allah.
Kapıya bak.
Şey yazsana aşağıdan. Ya, mikrofonla şey desene, item kopyalamayı buldum. Kanıtlayayım mı falan de. Söyle.
Selam beyler.
Selamünaleyküm.
İtem kopyalamayı, kopyalamayı buldum, haberiniz olsun. C S'de item kopyalama. İsteyen özelden ulaşsın, gösterebilirim.
Ne?
İtem kopyalamayı buldum C S'de.
Kanıtla lan. Kanıtla.
Tamam kanka. Senin için kanıtlayacağım. Yalnız kanka hayattayken envanter devre dışı diyor.
Öldür öldür. Kill yaz konsola. Kill yaz seri.
Zamanında Knight'ta da vardı ama öyle deme.
Kardeş sen bunu Knight'ta düpe zamanı mı şey yaptın sandın?
Onun
Küfür etmezse yalnız.
senin de andın.
Kardeş beni görsene ya.
Gözüküyor mu acaba?
Oğlum oha lan. Abi nasıl yaptın?
Söylemez kardeş.
Abi
Senden para isteyecek.
Söylerim falan desene. Gel bir tane vereyim de. Hatta gel bir tane vereyim de ver şu an. Allah için.
Sesi kesti.
Serkan Serkan.
Oyunda bile dolandırıcılar var ya.
Tamam tamam veriyorum kanka şimdi teklifini.
Serkan. Ha bir tane ver, bir tane. Aynen bir tane. Gel oyundan oyundan de ki gel vereyim bir tane de.
Abi lütfen bir tane bana, Allah'ını seviyorsan.
Öldün değil mi sen?
Aynen.
Öldün misin?
Takas gönderici söyle. Benim mouse'da ne var böyle ya?
Sen yaşıyorsun oğlum hani.
Tamam tamam. Ölüler duyuyor beni.
Ben nasıl vuruyorum abi, bu mouse o kadar kötü ki şu an.
Abi vallahi attı lan Glock.
Kardeşim bizde yalan yok.
Bize de at o zaman kardeş.
Atarız ayıpsın.
At o zaman o zaman. Bize bize. <laughs> Yapacak bir şey yok kardeş.
Oğlum vallahi attı lan bak. Yemin ederim Glock attı.
Abi. Glock fade attı.
Ooo,
Abi bunu atar mısın? Big Ball.
Big ball.
Oğlum attı ya vallahi Big Bull abi sağ ol ya. Adamsın abi.
Çocuk zengin oldu ha.
Harbi şimdi tam zengin çocuk olduk ya. <laughs>
Tam zengin çocuk oldu.
Ben bunları kopyalayıp satarım.
Sat sat.
Patates adam sana ya, domates satabilirim.
Ne kadar komik o benim gibi.
Selamünaleyküm.
Çılgın çocuk mu?
Oğlum sensin lan.
Zengin çocuk.
Zenginim tabi, inanmadın mı?
İnanmadım.
Heh kadın. M- müzik çalıyor, duyamıyorum bir saniye.
Şu anda ban atıyorum. Bak bir dakika.
Abi banlama. Ba- özür dilerim. Abi banlama banlama tamam.
Atıyorum abi. Bak perma ban atıyorum. Chat'e iyi bak.
Özür dilerim, atma lütfen. Tamam özür dilerim. Söz söz bir daha demeyeceğim söz. Söz abi abi söz valla. Valla özür dilerim abi.
Attın mı?
Abi biraz server laglı. Biraz server laglı abi.
Abi ama ben zenginim, niye yalan söyleyeyim sana? Kanıtlayayım mı abi?
Kanıt
Ya zengin çocuk abi. Abi trollemeyi bırak, kurban olayım ya.
Kanıtlıyorum abi, hazır mısın?
Dragonlar atıyor şu an bana.
Kanıtlıyorum abi, hazır mısın? Abi.
Ha tamam.
Al, al abi izle.
<laughs> Hazırım.
İzledim abi.
Al abi.
Şimdi abi.
Zenginim abi.
Tamam abi aralarından bir item, item at da bize yarar.
<laughs>
Bir bana da bir tane skin atar mısın kardeşim?
E, ne oldu, inanmıyordun.
Ne inanması?
Zengin değilsin diyordun, şimdi item dileniyorsun. Köpek.
Ben ben hep sana inandım şu anda.
Köpek.
Kalbimi kırıyorsun ya. Kalbimi kırıyorsun.
Sikinin köpeğisiniz oğlum hepiniz.
Banladı bırak. <laughs> Aynen. Başta da inanmıyorum zenginiz banlayacağım diyor. Sonra diyor ki bisiklet. <laughs> Allah'ım ya. Neyse gençler, bu saçma videonun da sonuna geldik. Ee, o, böyle ortaya karışık bir şeyler yapmaya çalıştık da şu saçma salak Türk serverlarında şu çalan müziklerden nefret ediyorum. Hiçbir şey duyulmuyor. Hani bir Ankaralı Namık çalıyor, bir hard rock çalıyor. Bir şey anlamadım niye böyle ama olsun, elimizden geleni yaptık. Serkan kardeşimle. Sağ ol kanka desteklerin için. Serkan'ın da Instagram'ına, Facebook'una, Twitter'ına her yerden <laughs> takip edeyim.
Olsa paylaşırdım.
Olsa aynen. Aynen. Diyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Kardeşim aklım.
Oğlum buraları keseriz lan. Bilmiyormuş gibi yapın, tamam mı? Sonra çıldırın böyle. Bilmiyormuş gibi yapın. Hadi hadi. <laughs> Hadi hadi.